Evet arkadaşlar, Komik Leon kanalı hepinizden birlikteyiz arkadaşlar. Bugün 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 kuzenle birlikte bir oyun oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Oyun derken tek video çekiyorum zaten. Arkadaşlar Zoba videosu istiyorsanız aşağı like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini de istiyorsanız en az bir üç milyon like istiyorum. Evet, üç milyon. Kanalda üç milyon kişi görmüş, üç milyon like istiyorum. Gapa videoya, gapa gapa. Evet. Ne yapıyoruz bugün? Crow Reis'le mi oynayalım? Sprout Dede'yle mi oynayalım? Arkadaşlar yüz bin yüz yüz bin like özel bir tane karakteri yüz kupa yapana kadar Marul videosu gelecek. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Ali! Arkadaşlar bu kuzenimin, yani Derviş'in kardeşi vardır. Ali, siz biliyorsunuzdur. O benim kanalımdan daha popüler. Ona gidip bak, gördüyseniz Ali var. O, o muydu yoksa? <laughs> Derviş. Şöyle hmm, kuzen aldım aldım. Kaçarı yok. Abi kaçtı. Kaçarı yok dedik. Nada. Nada lan.
Şimdi aksesuarısını kullanar, biz öldük.
Trambolin mi?
Evet.
Niye parçalıyorsun kuzen? Ne? Bir şey oldu ama. Ha şu. Ya bir gel ya. Öf, öldük. Ay, kuzen. Kuzen. V S yapalım kuzen. Kuzen V S yapalım. Küsmedim ha. Küstüm zannetme. V S yapalım. V S yapalım. V S. Ne? Çık çık çık. Ya çık. Heh. Efendim.
Ben de turnuvada oynamak istiyorum.
Tamam. Oynarsın. Bir el ben oynayayım, sonra sen oynarsın.
Sırayla.
Evet. Ya bir yirmi dört. Ben yirmi dört rütbe olarak gördüm. Arkadaşlar şaşırdım ya. yirmi dört rütbe bir mi? Ne zaman yaptım diye kendi kendime sordum. Şaşırdım. Gitmem gerek. İyi eğlenceler. Kuzen yapma. Hayır. Ben de Brock'la oynayacağım arkadaşlar. Brock Show başlatıyorum.
Brock Show başlatıyorum. Brock'u yirmi iki yapacağım arkadaşlar. yirmi iki yapacağım bu karakteri. Bu yiğiti. Bu Dynamite ezen karakteri. Ne oldu lan? Yapıyorum şimdi onu. O var ya şu anda İri, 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 iri. Şu anda o Mike var ya, oyunu silmek istiyordur kesin. <laughs> Şöyle yaptım. Sen o tarafa gidiyorsun. Sen o tarafa gidiyorsun. Brock Show'u başlattık ve haritada iki kişi öldü. İkisini de ben öldürdüm. Hihihihi. Brock'la kimse beni yenemez. Ben çünkü Kozmik Leon'um. Kozmik Leon'um mutum. Pam şuradasın. Biliyorum ya. Pam buradasın.
Yakından bul. Yakından Brock'a bul. Alamaz. Hiç kimse beni alamaz diyorum.
Ya öf gel ya Max. Sen de bir hızlısın bir artistik taslıyorsun. Zıplayayım mı? <laughs> Zıpladım ulan.
Zıpla. Moink.
Geldim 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 geldim.
Tak tak tak. Hayır.
Tak tak tak.
Hayır tak.
Tak. Arkadaşlar. Ön, ölmedi. Ne oldu? Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Ben alamadım. Benim boşluğuma mı geldi? Max mi güzel oynadı? Anlayamadım. Gitti.
Aa, Super Ranger Brock mu?
Şöyle.
Aa, Crow Crow.
Hmm, ya öf, para yatırmışsındır kesin. Şöyle alıyoruz, atıyoruz, atıyoruz ve boşuna atıyoruz.
Elmas biriktirmiş.
Olsun, alanını açtık. Ya öf, gel işte. üç iki mi kaldı? Evet, evet. Beraber takım olursak her şeyi yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Sen kimi öldürüyorsun? Ya gelme abicim, gelme. Abicim bak, abicim bak, abicim. Crow abi.
Ulti atacak sana.
Crow abi bak, abi diyoruz. Abi diyoruz.
Hayır.
Sana abi diyoruz yani. Yazık ya. Yazık kafana.
Üzgünüm diyor bir de.
Ben de üzgünüm. Senin gibi noob'lara bu maçı saldığım için. Gelsene. Gel, kim varmış? Spike mi aldım? bir, iki, Jackie. Yaklaşma, Spike'ı ben öldüreceğim. Şöyle, şöyle iki. Öldürecek misin Spike? Gel öldür ya. Hadi gel. Hadi bana bir vur ya. Beni bir gaza getir.
Hadi bana bir vur ya. Beni bir gaza getir Spike. Ne yapıyorsun? Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun Spike? Al öldün. Hep ikiniz de öldünüz. İkiniz de öldünüz. Ölmüyor. Arkadaşlar ne biçim oyun bu? Ben siliyorum vallahi diyeceğim ama. Ya evet, buradan çıkmayacaksın. Ultimi doldurana kadar ultim dolsun var ya, bittin sen. Evet. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir tane daha vurayım. Hadi, hadi, hadi. Şöyle olmadı. No no no. Güzel kaçtın. Ama bak çok sinirliyim ben. Ama sinirli biriyim. Niye bana böyle yapıyorsun? Jackie.
Tak.
Jackie. Dozura gel.
Tak. Çekiç tak.
Tak tak tak. Evet arkadaşlar. Şöyle geldik. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana geldi. Ya arkadaşlar beşinci olduk ya. Nerede adalet? O kadar Jack'i öldürdük gittik Leon. Az can, az canımız yüzünden çift çift oynayacağım. Aa Jesse. İnşallah güzel oynuyorsundur var ya. Jesse adam, Jesse ile güzel oynuyorsan var ya maç bizde. Bak videoya çıktım bak video. Ücretsiz video aldım seni. Gel gel. Öf. Ne? Abi öyle öyle gitsin.
Üç kişi araya sıkıştırdı.
Evet, Brock Show'u başlatmadan bitirdim arkadaşlar. Videoyu da burada sonlandırmıyorum. Brock böyle kalsın. Canım sıkılınca oynayacağım. Ben Mike ustasıyım abi. Brock falan neymiş dedi ve sonuncu oldu, olmayalım. Yine mi Jesse geliyor? Lan ben ithal ettim ulan. İthal ettim beni. İki maçın aynısı. Aynısı bir de ya. Aynı adam mı? Aynı. Aynı adam galiba ya.
Aynı adam. Evet baksana adına.
Oo, aksesuarla aldım. Aksesuarla ilk defa bir aldığım için ha böyle güçlü olduğumu göstereceğim. Ya öf gel.
Tak.
Hop hop. Ölmedi ölmedi. Bu maçta da kesin bir şey olacak ama. Allah. Öldün öldün abicim. Öldün. Gel gel. Gel gel. Ne oldu? El Primo gel.
Evet arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Bari bir Mortis'le savaş topunda yargı dağıtalım ya da Max Max. Savaş topu, savaş topu. Abi lütfen. Adamsın Supercell. Adamsın. Evet arkadaşlar, Max gücünü göreceksiniz. Max çok hızlı bir karakter. sekiz sekiz bit gibi çok yavaş. Ben böyle yavaş karakterleri seviyorum arkadaşlar. sekiz bit gibi çok yavaş.
Search. Search.
Surge çok hızlı arkadaşlar.
Ama ilk ulti attığında hızlanıyor.
Şaka yaptım arkadaşlar. sekiz bit neresi hızlı?
Hiçbir yere.
Mermisi biraz hızlı doluyor. Bazı karakterlere göre hızlı doluyor.
Ama sek ama bir sürü uzaktan vuran karakterlerin canı az ama sekiz bitin uzaktan vurma şansı var.
Gel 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 gel. Ulti doldurayım. Vallahi topun bende olduğunu görmedim ya. Görsem at atardım ultimi. Nerede? Top nerede? Nerede? Burada mı? Penny Penny gel. Öyle mi yaptın? Tamam. Crow ultinle atla şunu. Aferin. Adam man. Bana ver. Ben burada olduğumu görmeden şöyle şöyle azıcık azıcık ufak ufak. Evet. Şöyle yapalım. otuz altı canla buradan Kars'a selam olsun. Ne? Lan beni deli ettin ulan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok mutluyum. Ağlamayın, yüreğinizi dağlamayın. Öldük. Maç gitti. Bizim cin maçı saldı. Oğlum sizi hızlandıracağım ama hiçbir şey yapamayacaksınız. Al işte. Bari gidin atın topu, atın atın atın. Atın atın. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.